Allah belanı versin. Bitirdin beni be adam. Allah belanı versin. Adam sandım seni, koynuma aldım. Mahvettin beni köpek.
Aşkım dur. Dinle bir dakika.
Mahvettin beni.
Dur. Neden böyle konuşuyorsun? Dur.
Adam ol. Adam ol da konuşturma sünepe. Ulan adam sandım da aldım seni koynuma. Verdiğim emekler haram olsun sana, zehir zıkkım olsun.
Bak dinle aşkım, sinirlenmeye başlıyorum bak. Elimden bir kaza çıkacak.
Erkek misin lan sen? Erkek misin lan sen?
Dur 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 dur.
Erkek misin ha?
Dur sakin ol, dur.
Bir dakika kardeşim.
Dur dur dur.
Aşkım gel.
Ya
Gel
Dur,
Ne oluyor? Ne
buraya.
dur,
oluyor ya?
dur dur.
dur, dur.
Gelsene.
Dur
Ya kolum!
Geç şöyle.
vurmayın birbirinize. Tamam.
Ne oluyor be?
Tamam durun.
Bıraksana beni!
Polisim durun.
Geç şuraya.
Aa! Ne oluyor be? Sen ne yapıyorsun?
Dur tamam sakin ol.
Sapık! Sapık!
Dur ne yapıyorsun?
Sapık seni, sapık seni tacizci!
Ya
Sapık!
Gel buraya, gel.
İmdat!
Dur, dur kardeşim, dur.
İmdat! Sapık! Nereye götürüyorsun beni?
Dur, dur.
yardım et Ali bana,
Ya
Ali, Ali al
yardım et.
bıraksana kolumu, nereye götürüyorsun be?
şunu, al, al.
Boğacak beni.
Gel buraya gel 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 buraya.
Dursana kardeşim.
Ya bırak! Adam öldürüyorlar!
Dur.
Bırak!
Dur kardeşim, dur.
Yardım edin!
Manyak mıdır nedir be?
Yetişin! Yetişin!
Ya götürün şunu, ya götürün.
Saatimi kopardı be.
Sen de kur, dur ya. Dur kardeşim, dur.
Dur, ne yapıyorsun?
Getir, getir.
Dursana be kardeşim.
Ya oğlum.
Ya yürü.
Bırak şunu. Al şunu içeri.
Bırakın karımı. Bırakın.
Yürü, yürü, döbeleme, yürü.
Al şunu içeri al.
Kızım deli misin sen ya?
Bağırma be. Al.
Yetişin!
Boynum.
Ya delireceğim ya. Deli midir nedir?
Ali, manyak mıdır nedir be?
Divane misin sen? Ya manyak.
Duracaksın kardeşim, bıraksana.
Dur kardeşim, dur sen de ya.
Oh. Kapat şu kapıyı.
Sen bin oraya, bin. Sen de bu arabaya, sen de bu arabaya. Gel. Of. Ah. Usta, usta iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ben var ya o ağzını burnunu yırtarım lan o karının.
Tamam, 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 tamam. Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Saatimi matimi kopardı ya.
Hadi bin arabaya, bin. Bir tane akıllı gelsin be, bir tane be. Of. Hadi bin arabaya, bin. Tamam abi.
Sağ olsun iyidir, hoştur ama biraz delidir Cavidan.
Biraz mı? Ya 2 dakikada ne hale getirdi beni. Deli değil, manyak denir ya. Manyak ya. Şu hale bak ya. Bana bak ya.
Öyledir işte Cavidan. Kalp bu komiserim. Seviyorum, ne yapayım?
Sevme kardeşim, sevme, sevme. Kaç kurtar kendini ya. Yaşanır mı bu kadınla böyle ya? Bak efendi adamsın. Belli ne işin var senin bu zilliyle ya?
Deme öyle abi.
Pavyonda mı tanıştın sen bununla?
Evet ama öyle kadın değil Cavidan.
Ah.
Ses sanatçısıdır.
Hay ben onun sesine de sanatına da be!
İyidir Cavidan abi. Benim hatam oldu. Kredi kartını ödemeyi unutunca sinirlendi haliyle, haklı kadın.
Samet, bak kardeşim, bak güzel kardeşim. Aç gözünü, bak delilendirme beni. Kadın senin çatır çatır paranı yiyor. Kredi kartını ödemedin diye arabadan indirip yol ortasında rezalet çıkartıyor. Seni bir güzel pataklıyor ya. Sen hala iyidir Cavidan, hoştur Cavidan ya. Bak tansiyonum çıktı ya. Allah'ım öküz müsün sen be kardeşim ya? Oh.
Şikayetçi misin sen bu Samet'ten?
Şikayetçiyim tabii. Şiddet uyguladı bana. Gözünüzle gördünüz, bir de soruyorsunuz.
Ne şiddeti be? Adamı zor aldık elinden. Onun senden şikayetçi olması lazım.
Adam mı kayırıyorsunuz siz? Baskı altında mı alacaksınız ifademi?
Aa manyağa bak ya.
Hakaret etme sensin manyak!
Oha!
Ne diyorsun sen be? Doğru konuş ya.
Şşt! Ay! Samet'ten de şikayetçiyim. O Hüsnü mü ne? O polisten de şikayetçiyim. Taciz etti beni. Verecek hesabını.
Oha!
Ne tacizi be? Şşt! Bana bak, ne tacizi be? Yok taciz falan. Ha? Öf!
Nasıl yok? Geçti arkama böyle.
Yuh!
Gösterttirme şimdi bana.
Ha, hadi hadi be! Şunu hallet.
Ya yürü!
Ya bırak!
Hallet şunu be!
Ya bırak!
Allah kahretsin be! Öf!
Ya yürü!
Susturamazsınız beni!
Ya yürüsene!
Ya sus be kadın ya, sus gitme! Hadi!
Adalet yerini bulacak.
Hadi git!
Sonuna kadar arayacağım.
Tamam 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 hadi yürü!
Ya bıraksana beni Ya, ya bırak!
Al şunu, al.
Olayı anlatır mısınız?
Evet, resmen tacize uğradım. Hüsnü isimli bir komiser. Hüsnü Çoban'mış. Meslektaşlarınız öğrendiler ismini sağ olsunlar.
Doğru mu duydum ben?
Yüzünü nerede görsem hatırlarım.
Vallahi o. Bak boy boy resmi çıkmış.
Polise yakışıyor mu böyle hareket?
Anne babam yapmaz öyle bir şey ya. Dur! Emin misiniz? Bu çok ciddi bir iddia.
Eminim tabii. Savcılığa çıkacağım. Suç duyurusunda bulunacağım. Beni sindirmek için önce şiddete, sonra da cinsel tacize başvurmuştur bu polis. Bütün kadınlara sesleniyorum buradan. Benim davam onların davasıdır. Arkamda olsunlar.
Evet, gördüğünüz gibi Cavidan Ökçeli'nin iddiaları oldukça ciddi sayın seyirciler. Emniyet yetkililerinden konuyla ilgili açıklama almaya çalışıyoruz. İlerleyen bültenlerde bu konuyla ilgili yeniden karşınızda olacağız.
Ah benim bahtsız kızım. Ah benim yavrum. Boyun posun devrilsin senin Hüsnü. Puh sana.
Hüsnü yapmaz böyle şey teyze. Kadın uyduruyor olamaz mı?
Kız nesini uydursun? O da bir gariban. Canavliyle atmış kendini ekrana, dert yanıyor, kolay mı? Yazıklar olsun. Püh senin kalıbına. Püh!
Ay bana bunu da mı yapacaktın Hüsnü? Nasıl bakacaksın çoluk çocuğun yüzüne?
Ne yüzle gelecek acaba bu eve? Konu komşu cümle alem gördü rezilliğini. Ocak söndürdün ocak. Ah benim güzel yavrum. Ah çileli Suat'ım. Ağla yavrum, açılırsın ağla. Ağla kızım. Hadi ağla kız. Ağla.
Teyze!
Aa.
Teyze!
Oo.
Ya yalan, vallahi yalan söylüyor. Ne tacizi Rıza Baba, yapmadım ben öyle bir şey ya. Ben yapar mıyım Rıza Baba? Öyle bir insan mıyım ben? Delirdim mi ben ya?
Biliyorum Hüsnü, biliyorum yapmadığını. Sakin ol, biliyorum.
Yalnız kadın bayağı inandırıcıydı ekranda Hüsnü. Sakat vallahi.
Nasıl sakat ya başkomiserim ya?
Bir de insanlar mağdur görüp önce kadına inanırlar böyle durumlarda. Biliyorsun abi.
Hallolur usta ya, sakin ol. Hallolur. Değil mi Rıza Baba? Hallolur.
Hallolur da bayağı bir çamur sıçrayacak anlaşılan.
Abi evdekilerin haberi olmaz be inşallah.
Ya bir de evdekiler var ya. Nasıl anlatacağım ben şimdi Suat'a derdimi ya? Of ya, of ya.
Sakin ol abi. Suat abla anlayışlı kadındır.
Ya ya anlayışlıdır. Yanlış anlayışlıdır.
Amirim, Cavidan aşağıda. Görüşmek istiyorsunuz diye almışsın arkadaşlar.
Tabii. Görüşelim, görüşelim.
Ben de geleceğim Rıza Baba. Yüzüme söylesin o yalanları. Bir de ben konuşayım şu manyak karıyla ya.
Sen otur.
Olmaz Hüsnü, olmaz, otur. Sen hiç muhatap olma ya, otur. Daha beter rezalet çıkmasın hadi.
Ya bırak ya, bırak Rıza Baba konuşsun usta.
Otur.
Sakin ol sen. Bekle otur.
Evdekileri bir ara istersen abi.
Yok yok aramayayım ya. Belki daha duymamışlardır. Hiç uyandırmayayım vallahi durup dururken.
Ya ben arayayım da haber olsun Zaten televizyondan duyacak.
Ya sen saçmalama ya. Ya Mesut saçmalama ya.
Susun. Benden haber bekleyin.
Allah Allah, niye sen?
İnip konuşuyorum şimdi.
Tamam.
Tamam tamam. Şş, saçmalama, ver bakayım şunu.
Arayayım abi, Suat öğrensin ya.
Versene şunu sen. Niye senden öğrensin ya? Ver şunu ya. Ben söylerim evde ya. Ben kendim söylerim. Sana mı kaldı kardeşim? Of ya of ya. Bir adımız sapığa çıkmamıştı, o da oldu ya.
Yüzünü de fena çizmiş kadın ama abi.
Ya git, ben de seni çizeceğim şimdi ha.
Şşt Hüsnü. Acıyor mu kardeşim? Ha?
Ne acıyor mu ya? Yok acımıyor da.
Yaralı yüz gibi olmuşsun. Karizma olmuş vallahi bak. Scarface çoban.
Lan karizma da sana da.
Olmaz. Şikayetimi geri alamam amirim. Yaşadığımı bir ben biliyorum, bir de Allah biliyor.
Bizim arkadaşlar da oradaymış. Taciz falan yok diyorlar Cavidan. Bir bardak suda fırtına koparıyorsun.
Kopsun amirim, tacize uğradım. Diğer polisler de arkadaşlarını koruyorlar. Kimsenin benden taraf olduğu yok zaten.
Taraf meselesi değil kızım. Olmamış bir şey için suçluyorsun arkadaşımızı. Ailesi var, çocukları var. Ayıp ediyorsun ama.
Bana ne? Yapmadan önce düşünseymiş. Hem siz orada mıydınız amirim? Gözünüzle gördünüz mü? Neden inanmıyorsunuz bana?
Bak, ben Hüsnü'ye her zaman kefilim de sen rezalet çıkarmayı koymuşsun kafana. Git bakalım sonuna kadar. Nereye çıkacak bu yol? Hep beraber göreceğiz. Götür.
Ya of, bırak kolumu.
Hadi rahat dur.
Ya ne yaptıysanız siz yaptınız, taciz ettiniz.
Sus tamam hadi yürü.
Usta tamam, asma artık yüzünü. Soruşturmaya falan bile gerek kalmayacak bak. Bak çözülecek hemen.
Deli bir kadına mı inanacaklar, sana mı inanacaklar?
Ah, ne bileyim ben ya. Dedikodusu bile yeter böyle bir rezaletin. Söylentisi yeter usta.
Ya bırak kim ne söylerse söylesin ya. Biz bilmiyor muyuz kendimizi? Geçecek bitecek hadi. Akşama doğru uğra merkeze konuşuruz, tamam mı?
İyi iyi. Bir de şimdi Suat'a laf anlatacağız bakalım ya. Of ya of.
Eyvallah.
Hadi eyvallah.
Gelme! Gelme bu eve Hüsnü! Git! Git! Gözüm görmesin seni!
Suat. Suat kızım manyak mısın? Ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapacağım? Her şeyini atıyorum işte Hüsnü. Al git sapık Hüsnü!
Yazıklar olsun sana baba.
Zeliş kızım delirdin mi? Saçmalama ya. İnandınız mı hepiniz ya? Ben yapar mıyım böyle bir şey ya?
Tık tık. Bir de müdafaa etme kendini. Edepsiz, hayasız. Püh!
Doğru konuş Nazike Hanım. Doğru konuş, karışma sen bu işe.
Aa, neden karışmayacakmışım? Gül gibi yeğenimi soldurdun. Yazık günah değil mi?
Bana yapılır mı bu Hüsnü? Benim gibi kadına yapılır mı?
Ağla kızım, ağla güzelim, açılırsın, ağla.
Allah'ım ya delireceğim ben ya. Şu halimize bak ya.
Bu sefer abarttın ama baba, kabul et yani.
Resmen atlamışsın kadına. Bütün haberlerde çıktı ya.
Ne atlamasın? Ne biçim konuşuyorsun lan sen sapık?
Sensin sapık. Bir de çocuklarımı sapık diyor. Uzak dur çocuklarımdan. Gelin içeri yavrum gelin. Ben bundan sonra hem anneyim size hem babayım. Gelin yavrum.
Ben de varım kızım, ben de varım.
Öyle mi Suat? Öyle mi? Kovuldum yani öyle mi?
Gelme bir daha bu eve. Gelme. Utanıyoruz senden hadi.
Tamam Suat tamam tamam tamam. Tamam Suat tamam. Yazdım bunu bir kenara yazdım.
Ay
Yazdım.
Şortun kaldı orada onda.
Ah güzellerim. Defol git hadi.
Hadi güle güle. Selametle, haydi.